Efendim merhaba. Evet, Siccin 8'e gittim dün itibariyle. Bir kere beklemiyordum. Büyük sürpriz oldu benim için. Geçen yıl daha Siccin 7'yi izledik. Ve bir sene aralıkla Siccin 8'i çekmiş, yapmış olmaları benim haberim yoktu. Hemen yapmış olmaları çok güzel bu arada. Şimdi konu bazında Siccin 7 daha iyiydi bence. Yani hikayesi daha iyiydi. Buradaki hikaye bir de oradaki bir de özgün sahne olarak işte Siccin 7'de işte küçük kız büyüyerek abla ben büyüdüm artık diyerek ablasına doğru büyüyerek geliyordu. Vücudu büyüyordu böyle. Hatta o sahneyi uzatmaları gerektiğini söylemiştim. Siccin 7'deki işte videomda. Yani o çok özgün bir sahne, çok güzel bir sahneydi. İşte kızın suratı falan değişmiyor, sadece boyutu büyüyor böyle. Büyüyerek geliyor ablasına doğru. Abla bak ben büyüdüm artık falan diye böyle. <laughs> Bütün evi dolaşmaları gerekirdi, çok kısa tutmuşlardı. Burada da Siccin 8'de de öyle bir bu tarz bir özgün sahne vardı. İşte büyük kız, burada da bir büyük kız var, bir aile var, klasik yani. İşte yine bir bu arada büyü olayı yani sürekli zaten Siccin serisi bu olay üzerinden ilerliyor. Siccin 3 hariç bu arada. Hepsini izlesem de Siccin 3 zaten çok bambaşka bir şey. Yani bambaşka bir şey. Hiçbir korku filminde olmayan bir hikaye var orada. Yani nedir? İlk defa bir korku filminde insan üç harfliye musallat oluyor efendim. Düşünün yani. Hani böyle film yok. Bu konu üzerinde bir film yok. Yani olay, Siccin serisindeki olay genellikle böyle ilerliyor. Yani işte bir takım bir şeyler yaşanıyor. İşte kötü şeyler yapıyor bir takım insanlar. Sonrasında işte bir intikam duygusuyla falan fistan bu şekilde bir büyü olayına giriyorlar çoğunlukla. Burada da öyle bir şey görüyoruz zaten yine Siccin 8'de de. Ancak başlangıçtaki sahnelerde işte yaşlılar, işte huzur evindeki o ortamdaki komik sahneler oldu. Çok güldüğüm yerler oldu. <laughs> Gerçekten çok korktuğum yerler oldu. Ya burada ben geçen yıla nazaran daha fazla, o ilk yarıda özellikle çok daha fazla korktum. Ani korkular yaşadım. Yani şu jump scare denilen olay. Yani birden bir şey çıkar ortaya. Sizi hoplatır hani. Hani ay falan olursunuz. Bu şekilde bizi irkilten sahneler efendim korku filmlerinde. Yani çok fazlaydı onlar. Bu yorucuydu ama burada da bir aile var. Büyük kızın surat değişimi çok fazla işte Exorcist'e benziyordu yani o şeytan kız benim o işte çocukluk travmamız efendim yani. Hatta bizim anne babalarımızın travması aslında o film. Tabii ki ondan sonraki kuşak olarak da bizim travmamız oluyor efendim. Yani işte o kadar korku filmi seyrettim, o kızın üzerinden geçen hiçbir karakter yok. Yani yok, olamazdı. Ona benzeyen bir şeyler olunca da aşırı derecede korkutuyor beni zaten. Dolayısıyla çok fazla benzetmişler o özellikle sarışın bir büyük kızı vardı başroldeki adamın ve onun değişimi, surat değişimi çok benziyordu Exorcist'e. Ay, o 1973'te işte bizim Türk versiyonumuz Şeytan filmi Türk biz de yaptık biliyorsunuz. Ve yani Türk versiyonu da çok korkunçtur. Çok güzel yapmışlar ya. Ben çok beğeniyorum. Çok korkutuyor beni. O yani hani müzikleriyle işte. Zaten şeytan oynayan muhteşem oynamış orada. Yani neyse velhasıl ona benzeyen, o kıza benzeyen her şey zaten beni korkutuyor yani. Yeterli oluyor korkmam. <laughs> Yani burada da şey var ama ya yani işte bu Siccin serisinde bu geçen yıl da vardı. İşte Orhan geliyor. İşte ben hoca diyorum yani Orhan Hoca geliyor. Ya çünkü adam o kadar derin ki yani. Hani o kadar bilgili ki artık kendini, ömrünü bu yola vakfetmiş. Yani bir olay olduğunda bunu hissediyor. Başlangıcında bir abdest sahnesi vardı. O çok güzel olmuş ilk başta. Adamım ya dedim, çıktı. Yani ilk sahnede o çıktı zaten. Orhan'ı bu filmde daha fazla gördük. Daha iyi oldu bence. Genelde işte kısım kısım gösterip sonrasında da işte son kısımda da olayı çözerdi. Herkes sen sağ ben selamet. Ondan sonra yoluna devam eder. Ve ben Siccin serilerinin kapanışını da çok beğeniyorum. Burada mesela eleştirilebilecek nokta bu. Geçen yıl da vardı. Keza. Ya aynı şeyi sürekli tekrar etmesi. Orhan geliyor böyle. Burası neden? 8. gecede. Burası neden karanlık? Burası neden karanlık yapıyor böyle yani. Araya bir şey söylüyor yine söylüyor. Burası ne? Zıkkım. Yani buna gerek yok mesela. Burada da yine aynı şekilde olayların yaşandığı eve giriyor. İşte burada bir ölüm sessizliği var falan filan. Böyle tekrar ediyor durmadan. Onu da. Yani diyaloglara daha fazla dikkat ederek. Ben mesela güldüm yani bakın. Çok komik sahneler vardı. Yani orada mesela büyük kısım bir intihar sahnesi var. İşte babasını oraya çağırıyor, konum atıyor. Düşüyor oradan aşağıya, atıyor kendini. Sonra hani bir öldükten sonraki gözlerin önünde ölüyor adamın. Bakıyor bakıyor. <laughs> Ya, yani tavrı çok komikti. Hani çok büyük bir acı evet. Yani o acıyı öyle bir yaşıyor ki hani. <laughs> Yani o kişi daha farklı olabilirdi sanki ya. <laughs> Beni çok güldürdü hani. Geliyor böyle. Kızı da böyle arkaya koymuş, eve getiriyor kızı. Bu izbe yerden. Eve getiriyor kızın intihar ettiği yerden. Bir kale gibi bir şey var, oradan atlıyor. Bayağı tenha bir alan. Ondan sonra şehrin dışarısında bir alan. Oradan intihar etmiş. Yani <laughs> orada bir gelişi içeri giriyor. <laughs> Şey falan yapıyor. Kızı böyle arkaya koymuş. Arabanın arkasında, karısına bunu nasıl anlatacak? Onu da düşünüyor bir taraftan. Eve geliyor. İşte çıkacak yukarı ama bir tarafta kızı orada. Ölü bir şekilde oraya yerleştirmiş bagaja. Sonra falan yapıyor böyle yani. Orada gibi hani. <laughs> Çok şeydi ya, komikti yani. Ve korktum da bu arada. Sağlam korktum. Yani böyle efendim hani bir takım şeylerin Siccin serisinde değişmesi gerektiğini düşünüyorum. İşte birincisi Orhan öyle aynı şeyleri tekrarlayıp durmamalı. Yani kabak tadı veriyor yani ne yapıyorsunuz? Ve diyalogların daha dolu olması gerektiğini düşünüyorum. İşte yani evet Orhan çok kuvvetli, hakikaten çok derin, inanılmaz cesur ve yardımsever.
Bu kudretini doğru yolda kullanan bir yani hoca diyorum ben artık ona. Biraz buradaki şeyi de zayıf buldum ben. Yani Orhan'ın biraz daha diyalogta olmasını isterdim. Yani o üç harflilerle. Ya azdı yani, az olmuş. <laughs> Dolayısıyla güldüren bir film oldu. Güldüren ama aynı zamanda dediğim gibi o jumpscare'ler beni o başta, o ilk yarıda ben gülmekle beraber çok da korktum yani. Şeyler çok kötü olmuş yani. O işte içine üç harfli giren o kadınlar beni çok korkuttu. Yani velhasıl önerir miyim? Tabii ki öneririm. Eğer işte Siccin'in zaten takipçisiyseniz zaten gidin yani. Ama böyle de bir eleştiride de bulunayım yani Siccin'le alakalı şimdi. Bir şeyleri de değiştirin artık yani. Bir şeylerden kastım hani oradaki diyalogları çok daha dolu dolu yapmaları gerektiğini düşünüyorum artık. Yani Orhan Hoca orada işte üç harflilerle çok fazla bir diyaloğa girmiyor. Yani burada özellikle bu filmde. Bu son filmdeki çok zayıftı. Yani yine kuvvetliydi. Evet, o kudretini gerçekten yine hissettirdi. O korkusuzluğunu falan tamam ama diyalog azdı ve yüzeyseldi. Dolayısıyla daha derin bir diyalog yazılmalı diye düşünüyorum. Özellikle tamam yine bir büyü çerçevesinde ilerlese de olay. O konuda bir değiştirilmesi gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum ama farklı bir konuda seçilebilir tabii ki varsa. Ama diyalogların daha dolu olması gerektiğini düşünüyorum. Çok yüzeysel. Yani daha derinlemesine şöyle bir konuşmalılar. Çok çok zayıftı bu filmde. Yani geçen yılki çok daha iyiydi. Orhan'ın konuşması, ya güldüm diyorum size ya. Yani çok kahkaha attım. Korkmakla beraber, geçen yıldakine göre çok daha fazla korkmakla beraber. Enteresan ama öyle. Çünkü bu seferki jumpscare'ler durmadan durmadan beni çok korkuttu. Yani hani yoruldum yani hani. <laughs> Ay ay demedi Allah Allah. Yani şimdi bir şey oluyor falan zaten onu hissediyorsunuz artık yani zaten hani çok fazla korku filmi izleyince bir şey geliyor diyorsunuz yani, işaret ediyor zaten size. Bir de özgün sahne olarak o Siccin işte geçen yılkinde işte abla ben büyüdüm artık diye böyle giden o çok özgün bir sahneydi. Çok güzel bir sahneydi. Uzatılması gereken bir sahneydi. O tarz özgün sahneleri arttırmaları gerek diye düşünüyorum. Burada da şu vardı. İşte büyük kız yatıyor. Kapkaranlık. Ve yukarıda tavanda da o işte yangın alarmı oluyor ya, onlardan var. Kırmızı ışıklı, kırmızı ışığı yanıp sönen bir şey var yukarıda. Böyle bız bız diye sinek sesi. O da zifiri karanlık. Sadece o kırmızı ışık var orada. Ufak o kırmızı ışık tavandaki. Oraya zız diye geliyor böyle sinek. Bir konuyor. Tam o kırmızı ışığın üzerine konuyor. Yani dolayısıyla o kırmızı ışığı söndürmüş oluyor. Kız böyle dikkat kesiliyor.
Işığı açıyor. Anlıyor sinek olduğunu. Sinek gidiyor. Tekrar kapatıyor ışığı. Tekrar geliyor sinek. Ben diyorum ki tavandan bir şey inecek. Bir bekliyorsun yani. Bir şey olacak ama tavandan bir şey inmesini bekledim ben o sırada. Yok, birden o işte erkek arkadaşı üzerinde belirdi böyle. Çok acayip bir sahneydi. Bu mesela özgün bir sahneydi bence. Yani sineğin gelip oraya konması işte. Ondan sonra öyle bir şey olması falan filan. Yani bunların artması lazım. Hani yani egzorsist suratlı kadınlar değil de böyle işte bir anda beliren. Evet, onlar çok korkunç oluyor zaten. Çok çok korkunç ama daha ziyade daha özgün, daha düşünülmüş korku sahneleri olabilir artık. Yani. Ve bu da işte filmin korku filmi olarak kalitesini artırır diye düşünüyorum. Efendim evet, böyle. İyiydi yani, ben zaten her türlü izlerim yani de. <laughs> Takip ettiğim için gider izlerim de. Ama iyileştirmeleri gereken şeyler olduğunu düşünüyorum. Geçen yılki çok daha iyiydi. Bu yıl çok güldüren sahneler vardı. Başlangıçtaki sahnelerdeki o işte yaşlıların <laughs> ya komikti ya. Gerçekten o ilk sahnelerde komik komik şeyler yapıyorlar böyle. İşte Orhan oraya gidiyor. Ondan sonra orada bir acayip acayip hareketler yapıyorlar orada. Onun haricinde beni o jumpscare'ler çok korkuttu. Geçen yılkına göre daha korkuttu. Ama geçen yılki hikaye, o giriş kısmı falan çok daha iyi, çok daha kaliteliydi. Orhan'ın diyalogları üç harflilerle çok daha kaliteliydi. Bu değil yani, bu hayır. Diyalogların daha derin olması gerekiyor. Böyle olmaz yani ve tekrar etmemeli Orhan bir şeyleri. Yine de çok korktum. Geçen yılkına göre daha çok korktum ama geçen yılki çok daha kaliteliydi. Evet böyle efendim. Siccin 8 öneririm korku filmi severlere. Evet.